Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rocket League oynayacağız. Yanımda kimse yok gördüğünüz gibi. Hani bazen çağırıyorum da birilerine gelmiyorlar. Gördüğünüz gibi fener çaldım. Fazla malzemem yoktu, yüzden böyle bir şey yaptım. O zaman 1v1 atacağım bugün. Ama 1v1 rekabet oynayacağım. O zaman ben oyuna geçeyim. Geçip geleyim. Hadi görüşürüz. Evet. Maçımıza girdik. Karşıda kim var? Caper Jack diye birisi var. Caper Jack. Şöyle geçtik. Hayır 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 hayır, hayır yemeyeyim. Kurtardım. Tamam. Turbosunu aldım. Hadi bunu da aldım. İşte bu. İlk golümüzü attık. Gol patlamam da böyle bu arada. Kıt. Daha 4 dakikamız var. Çok iyi. Gol olsun o. Olmadı. Şöyle turbo alalım. Ha, geldi bana. Aa. Niye ama tutamadı lan onu? Ben de anlamadım. Lan ya. Ben buna... Dur. Şöyle. Bu da gol. 3-0 yeniyorum. Çok kolay adam. Adamın 26 skoru var. <laughs> Oğlum ne oldu? 4-0 oldu şimdi. Niye bu kadar kolay bu? Tamam ben şöyle yapayım da hadi. <laughs> Vuramadım. Niye vurdum ki ben şimdi buna? Alsana. <laughs> Hayır. Hayır. Ah. Aa. Nasıl vuramadı? Al işte. Olsun, 4-1 yeniyoruz.
Ya hayır ya. Oğlum bu ne ya? Delireceğim. Geç. Ha, hayır. Tekrar yemek istemiyorum. Ya hayır yem ya. Delireceğim. Böyle toksiklik yapalım biraz. Ha ha ha. Ne kurtarıştı ama. <laughs> Hadi olsun. Ya. Ya sen bunu hak ettin ama şimdi. Aa, onu da vuramadım. Sen onu vuramazsın. Aa, pinç attı. Ya oğlum kafamı karıştırıyor. Turbom yok sanıyor büyük ihtimal. Ama şu an olduğunu biliyor da o nasıl bir şey? Böyle gol yemek istemiyorum. Hayır. Böyle ölmek istemiyorum. Hayır. Olamaz ya. Öf. Geç kardeşim. Biraz da toksiklik yapasım var. Koş. Gol yemek istemiyorum. Allah. Ya. Var ya ben bunu. Dur lan gelsin o. Al. An. Ya delireceğim ya. Ya oğlum. Üf, var ya bu ne ya. Böyle kaybetmek istemiyorum.
Hay ama bu şans nedir ya? Ya bu şans ne oğlum? Hayvan herif ya. Delireceğim ya. Üf. Yazamıyorum da. Gidiyor oyun takıma yazıyor. Aa. Hop. Ne kurtarıştı ama. Odaklandım vardı, konuşmadım hiç. Ne yapıyor bu ya? Hop şöyle. Ne kurtarıştı ama. Ben bunu yeneceğim. Kafama koydum. Ya nasıl ya? Hayır, orada vurabilirdim. Hayır. Olmaz o. Ahaha. İşte bu. Ne kurtarıştı ama. Oy. Oyundan çıktı. Ağlasın. İşte bu. İlk maçımızı kazandık. Çok güzel geçti. O zaman öbür maçta devam ki.
İkinci maçımıza geçtik. Karşıda XX Drummer on 1 XX var. Çok değişik bir adam. Ya adamı maça girer girmez dribble yapacaktım da. Aha. Hadi. Ya turbo alamadım ya bir de. Yapamazsın ki. Aa, yapıyordu bari. Yes. İşte bu. Ne kurtarıştı ama. Toksiklik yapalım da. Arkadaşlar bu arada challenge'lar falan önerebilirsiniz Discord'dan. Ya. Ya ben nerede? Üf, var ya bu ne ya? Delireceğim. İzletme işte. Ben izletme adam olacağım böyle. <laughs> Bilerek öyle vuruyorum ama. Ne kurtarıştı? Nasıl kurtarıştı ya? Çok güzel bir kurtarıştı. Aferin sana. Yeniyoruz. Çok iyi. Ya yedik. Anana. Yemedik. Hayır. Alamayacaksın sen onu. Hayır. Yes. İşte bu. Ya olmasın. Test tut lan. Olmasın. Altıma sıçtım. <laughs> Ben de. Tek başımayım zaten. Niye ben de diyorum ben de bilmem. Şöyle pazara gönderdik ama yemedim. Yani gol atamadık doğrusu.
Şöyle onun bir turbosunu alalım. Anın. Ya hayır. Kurtarmak istiyorum. Kurtaracağım. Ya hayır ya oğlum. Adam comeback attı. Olamaz. E şimdi ben bunu air dribble'la bitirmem lazım. Hayır. Anladım nasıl vurduğumu hep. Vurmadım. Al. 3-3. Ben bu oyunu çeviririm. Comeback atacağım. 1-0'dan comeback herkes atar da. Al bunu da ye. Ya oğlum 90'a gidiyorum ne güzel. Niye elliyorsun seni? Onu kurtardığın için bunu yiyeceksin. Delireceğim ya. Aa, thank you. Ne kurtarıştı. <laughs> Oğlum adam vardı hemen her an teslim olabilir. Çok fazla toksiklik yaptım çünkü. Çok az fazla toksiklik yaptım. Hop. Şöyle. Hadi olsun ya, kurtarma. Ya hayır oğlum. Aa, oluyormuş. Ama bu böyle kurtarırsa bizim işimiz zor. Ya alma onu. Hayır. Ya sen nesin ya? Delireceğim. Geç şunu. Tamam. Hadi ben de yapabilirim. Nasıl elliyorsun ya?
Ya! Bir izin vermiyor ki. Bak onu da yapsa tek vuruşta olur zaten. Seni var ya. Ya senin. Üf ya oğlum. Adam çok şanslı ya. O şanslı oynasam ben de yenerim. Aa. İşte bu. Hadi. Yapabilirim. Ay, ya arkada durmadı değil mi? Yes! İşte bu. İki maçı da kazandık. İşte bu. O zaman dur. Şuralara bir bakalım bu neymiş. O zaman burada videomuzu bitirelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.